Seni tebrik ediyorum. Çok yeni evlisin.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, ama gayet yerinde bir masa hazırlamışsın. Bu akşam bence iftara mutlaka kayınvalidenleri davet et.
Evet.
Aynı binadasın.
Annemleri, kayınvalidemleri, her şey.
O güzel lezzetler boşa gitmesin.
Evet.
Biz herhalde iftara kalamayız değil mi dış sesçim?
Maalesef.
Maalesef ama o güzel lezzetleri sevdiklerinle bizim için de paylaş.
Tamam.
Afiyet şeker olsun. Ellerine kollarına sağlık.
Aa,
Şimdi e, tanışma hikayenizi e, ilk başta almıştık.
evet.
Eniştenin vesilesiyle siz de bir yuva kurdunuz ablanın vesilesiyle.
Evet. Evet.
Şimdi e, sözünüz oldu. Söz nişan bir arada gibi aslında değil mi?
Evet. Bir arada gibi, evet.
Hı hı.
Ben pandemiden dolayı bir arada yapmak istemiştim. Sonra babam ayrı yapalım dedi.
İyi yaptın.
İki tane kızım var zaten dedi.
Evet.
Ayrı olsun dedi.
Ama sen kazandın.
Araya pandemi girdi. Ben kazandım. Nişan gibi oldu zaten.
Bence de yani bu hani söz ayrı, nişan ayrı, hani yapabilen yapsın ama pandemi döneminde de söz nişan bir arada bence güzel oluyor.
Babam ve a- k- ablam.
Babanız
Aa, aa, öyle mi?
Evet.
Bebek mi bekliyor? Du o zaman.
Dur, o zaman bekliyordu.
Du o zaman.
Evet.
Çok şıksınız, ikiniz de çok tatlısınız.
Ama Buse Nur Hanım eksiklik var burada.
Nişanlı mı yok?
Hayır, gözlükleri yok.
Ha gözlük. <laughs>
O zaman numaram küçüktü. Takmasam da oluyordu.
Lens taktın sana.
Yok, lens yoktu. Numaram küçüktü.
Hiçbir şey yok.
sıfır yirmi beşti.
Vallahi hiçbir şey kaçmıyor gözünüzden.
Tanıyamadık seni bir an.
Gözlük değiştiriyor.
İnsanoğlu öyle ya.
Bence bize özel takmış. Ben söyleyeyim Aslı Hanım.
Ya.
Yok, hayır, uzak.
Yok yok canım.
Sizi daha rahat görmek için. <laughs>
Gold uygun olsun diye her yer gold.
Şey gibi seni daha iyi görebilmek için.
Evet.
<laughs> Birazdan dişlerini takacak. Seni daha iyi yiyebilmek için. Gözle. <laughs>
Dişlerimi takacağım gözde.
Beni öyle yemek kolay değil.
Ay, oo, bak bak bak.
Kolay lokma değilim Aslı Hanım.
Dişlerimi takıp da geleyim ben.
Oo, Gözde vurdu, gol oldu. Değerli izleyenler, bu elbiseniz kiralık mı? Satın mı aldın?
Yok, satın aldım.
Ne kadar ödediniz hayatım?
Ee, beş yüz T L'ye aldım.
Ha, gayet güzel.
Evet, uygun aldım.
Uygun almış.
Nişandan ne kadar zaman sonra e, kına ve düğün oldu?
Bir yıl sonra oldu.
Bir yıl sonra.
Evet, bir yıl sonra.
Yani yaklaşık bir buçuk yıl önce hem o başlığı, elbisesini beş yüz T L'ye almış.
Evet.
Güzel.
Bence uygun fiyat.
Güzel. Çok uyguna
Uygun.
Fiyat olarak uygun, evet.
bulmuş.
Hı hı.
Ama renk olarak sanırım çok bir tık boş kalmış. Hani tesettürünü bu şekilde yaptığın için.
Sen ne iş yapıyorsun Yeşimciğim?
Bayan kuaförüyüm ben.
Ya, yakaladık. Bak.
Evet.
Ee, yani şimdi
Efendim bu haftaki kuaförümüz <laughs> Yeşim. Yeşim'cim benim böyle yeni çıkan bebek saçlarım olursa yatıştır kendilerini, tamam mı? Sana emanet ediyorum.
hep böyle sizin için.
Ha, uslu ol, yatıştır.
Sen in aşağıya diyeceğim, onlara oturacaklar.
Saygılı ol de. Otur desen otoriter bir kızsın, oturtursun.
Otur, evet.
Oturttur.
Ben şuraya bir sprey falan saklayacağım.
<laughs> Çok güzel.
Şey yapacağım çaktırmadan.
Ee, hemen bak başlığının nasıl olması gerektiğini söyledi.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim, verdiği fikir çok yerinde bir fikirdi.
Evet. Evet, çok yerinde.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Güzel olurdu.
Yani belki bir e, tesettüründen duvak tarzı, tül tarzı bir şey gitseydi bu aradaki boşluk dolmuş olurdu belki.
Bütünlük olurdu.
Aile arasında olduğu için duvak tercih etmedim.
İyi fikir. Acaba kınada ve düğünde mi yapmış? Bir bakalım mı?
Evet. Bir de şeyi soracaktım. E, sözünüzü nerede yaptınız?
Sor hayatım.
Evde yaptık, evde
Evde.
Kaç kişi vardı?
yaptık.
Ee, elli altmış kişi vardı.
Ne diyorsun, ev kaç metrekare?
İki katlı aslanım ev.
Ha, güzel o zaman, sığmıştır.
Evet.
elli altmış.
Ay pandemide.
Pandemiye dikkate alarak as-
Pandemiye dikkate alarak eve altmış kişi almış.
Ama iki katlı olduğu için
<laughs> Kimse
Dikkat et mesela.
odalarda çok şey yoktu, evet.
korona olmadı yani Aslı Hanım.
Evet.
altmış kişi içerisinde.
Sözünde organizasyon tuttun mu?
Evet, tuttum.
Ne kadarı tuttun?
beş yüz T L'ye tuttum onu da.
beş yüz T L.
Evet.
Ne vardı içinde?
Gayet uygun.
Ee, kın, şey, e, söz tagı vardı arkada objesi.
O hani var ya,
Evet.
Sağlı.
görüyorsun.
Yazılar.
Güzel ama kibar.
Ee, üç tane sütunu vardı. Hediyeliklerim var içinde.
Kaç tane hediyelik var?
elli tane hediyelik yaptım.
Çok uygun.
E, diğer on kişi ne yaptı?
Bir buçuk sene önceye göre
<laughs>
Açıkta kaldı.
çok uygun.
Şimdi kınaya geçelim mi?
Evet,
Geçelim.
Bir yıl sonra kınan
geçelim bence.
Evet.
oldu. Acaba gözlüklerim var mıydı bir yıl sonra?
Ben orada lens taktım aslan.
Merak ediyorum.
Orada lens.
Evet.
Ah, evlenince işte kızcağızın gözlerine lens de takıldı. <laughs> Gözlerinde mi boz var anne?
Aslı Hanım derler ya, gözün de mi kördü?
Bozuldu.
Görmedin.
Buse Hanım, ben şey soracaktım.
Evet.
Kınalığınız e, ne kadardı?
Kınalım, gelinliğim, kına organizasyonum, kuaför fiyatım iki gün. Hepsi içinde on bin T L. Kına organizasyonu.
Gelinlik de mi daha?
Gelinlik de dahil ama
Gelinlik de dahil.
Yok artık.
gelinliğim kiralık aslanım.
Gayet uygun.
Çok iyi fiyat.
Organizasyon.
Peki bu kırmızı elbise kiralık mı?
Organizasyon. O da kiralık.
Tamam, hepsi kiralıktı.
Evet.
on bin T L ödedi.
on bin T L dış çekimim de içinde bunların.
Ay bu bedava.
Evet.
Evet.
Gayet uygun, bedava.
Yani bedava derken ekonomik.
<laughs> Bedava.
Evet.
Birden az.
En ekonomik o dahil değil aslanım.
Şu da mı dahil?
Onu da beş yüz T L'ye kiraladım.
Ha.
Ama çok uygun gerçekten.
Çok uygun. Ay başı falan ne güzel olmuş. Bak burada organizasyondaki kızlar da çok cici
Çok uygun.
Evet.
olmuş.
Aslanım.
Sadece bayan mı bu kadar kalabalık?
Evet, bayanlar arası.
Bayağı kalabalık.
Neden erkek yok? Hani kına gecesinde
Bayağı kalabalık.
Bizde kınalar bayanlar arası oluyor genelde.
olur.
Eskiden hep öyleydi.
Evet.
Evet aslında.
Kına gecesi deyince bütün kız gelinin kız arkadaşları,
Evet.
Şimdi erkek geliyor kınada.
kız tarafı. Bir erkek bir basma
Karışık oluyor.
Evet, basma yaptı.
muhabbeti var. Oldu mu?
Evet, sadece eşim geldi onda da.
Ha, yeter. Böyle davulla geliyor falan.
Yeter.
Evet, davula gelmiyor, buketle geliyor aslanım.
Seninki buketle mi geldi?
Evet, buketle geldi.
Biz davulla olanları gördük. <laughs> Sizinkiler neyle geldi?
Benimki buketle geldi.
Davulla.
Bak.
Davul.
Gülle geldi benimkisi.
Benimki buketle geldi.
Ay çok havalı.
Gül döke döke geldi
Çok güzel.
Direkt geldi.
yollarıma.
Görürüz şimdi. Kınanı kim yaktı?
Ee, ablam ve büyük babaannem yaktı.
Ay canım benim.
<laughs> Altın geldi mi avcı?
Geldi. Evet geldi. Çeyrek geldi.
Peki velev ki gelmedi.
Bence gelmeli, açmaması lazım.
Açılmıyor.
Gel, yok altını yok. Ne yapacağız?
Ama olur mu öyle şey?
Olmaz mı?
Olmaz, adet yerini bulmalı bence yani.
Olmaz adet. Evet.
Sonuçta bu sende kalacak bir şey bir de yani.
Evet. Kayınvalide hazırlıyor onu aslında.
Ben mesela onu değerlendirdim.
Zaman dedi.
Ama ben böyle düşünmüyorum Aslı Hanım. Yani bu kişinin kendi durumuna bağlıdır. Yani çeyrek koyabilir, koymayabilir.
Evet. Gram koyabilir, koymayabilir.
Ama insanlara karşı mahcup olabilmemek adına alıp bir tane şey de koyabilirsin yani.
Heh.
Bu çok bir şey ifade etmez benim için.
Ya göstermelik de olsa bence örf adet yerini bulmalı diye düşünüyorum ben.
Yani illa bir çeyrek altın elimi açmıyorum değil yani.
Değil mi?
Ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
Evet ya, ben de o konularda
Bayağı
Evet.
kıyamıyorum. Ama işte adet dediğimiz gibi.
ağlamış bu arada aslanım.
Hani bir laf var ya kızlar, hamama giren terler misali, madem böyle bir şeye kalkıştın artık bunu da yapacaksın
Evet. Evet,
Evet.
diyorlar.
kesinlikle.
Ağladın mı çok?
Çok ağladım Aslı Hanım.
Ay kuzucuğum benim.
Çok ağladım.
Allah'ım ya.
Çok fena.
Çok fena değil mi?
Gelinimizi ağlattık.
Yani o ana
Evet.
Annemle olan yerde daha çok ağlıyorum.
sonra. Ay kuzum benim. Hep kızlar ana kuzusu.
Kınanızı kim yaktı?
Ablam ve büyük babaannem yani.
Ay canım.
Peçete ister misin?
Evet, bir tane.
Sen de ister misin? <laughs>
Boşalacak ama ben tutuyorum. <laughs> Boşaltmasın diye.
Bir peçete rica edelim arkadaşlar. Yani duygulanıyor tabii insan. Özellikle bu türküler böyle ağıtlar da insanı etkiliyor gerçekten.
Evet. Evet. O an bambaşka.
O atmosfer
Evet.
Atmosfer.
başka bir şey değil mi?
Başka bir şey.
Evet, Allah hep güldürsün.
Aa.
Allah ağlatmasın hiçbirinizi.
Aslı Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
Ben evlenmeden önce <clears throat> kına günümde, kına günümde değil, yanlış hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Al canım. Al canım sen de.
Evlenmeden önce yengemle otururduk gecenin üçünde. Kına videoları açardık, gelin çıkarma. Bir peçete onda, bir peçete bende ağlardık.
Al. <laughs> Değil mi?
Yani böyle o ağlıyor, ben ağlıyorum. O ağlıyor, ben ağlıyorum. Sonra birbirimize bakıyoruz. Biz ne yaptık yani?
Ritüel mi yaptın?
Sürekli ağlardık böyle.
Ama çok duygulu bir an yani.
Hani derdimiz ne onu da anlamıyorum.
O istesen de istesen kendini tutamıyorsun.
Ağlıyoruz yani bakıp böyle.
Evet.
Yani şimdi bazen şaşırıyorum ben ama hakikaten o atmosfer çok enteresan.
Kına geceleri duygulu geçiyor.
Evet.
Hanımlar, ben evlenirken e, öyle biraz işte annem ameliyat geçirmişti.
Hı hı.
Biraz böyle bir hani öyle kınayla falan uğraşabilecek bir durum içinde değildik açıkçası. Hani böyle birilerinin bir yük vardır ya, o yükü alması lazım.
Geçmiş olsun.
Hı hı.
O an o yükü alabilecek etrafta kimse yoktu yani, düşünün. O yüzden ben her izlediğimde çok mutlu oluyorum. Çünkü birilerinin hani bir şeyleri halletmesi lazım sizin için. Hepinizin kına geceleri oldu herhalde değil mi hanımlar?
Evet. Evet. Evet.
İyi ki de olmuş.
Hepimizin oldu.
Evet.
Ee, olmayanlar varsa vallahi ben gelirsem evinizde yaparım kına gecesini. Gerçekten olmalı.
Olmalı.
Çünkü bir gelin için, e, bir Türk gelini için olmazsa olmaz bence bu güzel ritüel.
Evet, olmazsa olmaz.
Şimdi çok modern e, kınalar yapılıyor.
Evet.
Evet. Gerçekten düğünden daha şaşalı, daha görkemli kına geceleri yapılıyor.
Evet.
Bak böyle bir organizasyon tutulmuş, yapılmış.
Kına bas.
Senin için koşturan insanlar olmuş.
Evet, çok şükür aileme çok teşekkür ediyorum.
Buradan evet teşekkür et ailene.
Evet. Babama özellikle, anneme.
Ne güzel. Kaç kardeşsiniz ablacığım?
İki.
Maşallah. Sende böyle bir şey yok değil mi şu an?
Yok.
Hadi bakalım. İnşallah Allah
Amin inşallah.
İnşallah darısı başına.
e, bebeğini de sevmeyi, kucağına almayı nasip
İnşallah.
İnşallah.
etsin hayatım.
Amin.
Evet, burada annesine sarıldı, ağlıyor güzel kuzumuz.
Evet, çok duygulu anlar gerçekten.
Burada mesela adet midir? Hani altın falan burada takarlar mı sizde?
Yok aslanım, takı olmadı.
Çünkü bazı gelinlere kınada çok yüklü takılar takılıyor.
Zarf
Evet.
Zarf olayı var bizde. Kınaya gelenler zarfa koyup aileme öyle veriyorlar.
Evet.
Takı olmadı.
Değişik değişik adetler Aslı Hanım.
Evet ya, evet.
Zarf. Evet. Zaten davetiye veriyoruz zarf. Nişan veriyoruz zarf.
Yöreye göre değişiyor.
İşte burada da hani zarfın içinde demek ki hani böyle bir karınca kararınca
Bitmiyor bu zarflar. Arabada zarf dağıtıyoruz. Evet.
Genelde
hediyesini koymuşlar kına gecesinde.
Evet. Evet.
Bu da güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Ay şunu biraz izleyelim bakalım nasıl bir şey bu böyle.
Çok tatlı.
Evet, damat beyin girişi.
Eşin damat geliyor. Bravo damadımıza.
Güzel olmuş.
Ne güzel bir geliş.
Çok güzel.
gül olayını güzel düşünmüş,
Ay çok güzel
Çok
evet.
olmuş.
romantik.
Güzeldi.
Tüylerim bak hakikaten diken
Davuldan daha güzel olmuş, evet.
Bu romantikliğini evlenme teklifinde de beklerdim.
diken oldu. Evet. Evet.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz Adem.
Evet.
Bak hiçbir şey için geç değil.
Duyun artık.
Evet, et. <laughs> Yeter ki et.
İstiyor.
<laughs>
Evet. Ne olursan ol.
Yine gel.
Yine gel.
Yine
<laughs> Yine gel.
Yine evlenme teklif et kızımıza yahu.
Evet.
<laughs>